Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İstanbul'a 3. Havalimanı ve Vatan Borcu başlıklı 2014 yılında yazmış olduğum köşe yazımı seslendiriyorum. Hızlı ve güvenilir ulaşımın en güzel yollarından biri de hiç kuşkusuz hava yolu taşımacılığıdır. Bütün dünyada hava yollarının önemi her geçen gün daha da artmaktadır. İnsanoğlu her dönemde bir yerlerden bir başka bir yere mutlaka seyahat etmek zorunda kalmıştır. Bu seyahatler kimi zaman tatil ve gezi amaçlı, kimi zaman ticaret ve iş amaçlı ve kimi zaman da savaş maksadıyla olmuştur. Günümüzde ise insanlar daha çok iş ve tatil amaçlı geziler yapmakta, zaman etkin ve verimli kullanmak adına ulaşımın en hızlısını tercih etmektedir. Hızlı trenler ve otobanlar, insanların uzun mesafelere kısa sürede gitme ihtiyacını tam olarak karşılayamamakta, deniz yolu ise daha yavaş olduğu ve daha az tercih edilmektedir. Daha, daha yavaş gittiği için gemiler. Nitekim deniz yolu daha çok yük taşımacılığı ve gezi amaçlı kullanılmaktadır. Son 2 yıldır 15 günde bir olmak üzere bazen de hafta sonları her hafta Kars'tan İstanbul veya Ankara aktarmalı Antalya ilimize uçtuğum ve aynı güzergahı takip ederek tekrar Kars'a geri döndüğüm için gökyüzünde yaşadığım tecrübelerimi ve tespitlerimi paylaşmam yerinde olacaktır. 2012'de uçmaya başlamıştım. 2020'ye kadar uçtum. Tam 8 sene. Ben bunu yazdığımda 2 sene geçmişti. Yani 2014'te bunları söylüyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim ki İstanbul Atatürk Havalimanı kesinlikle ihtiyacı cevap verememektedir. Sabiha Gökçen Havalimanı ise bu trafik yoğunluğunu azaltmaya hiç yetmemektedir. Özellikle yaz aylarında uçakların iniş ve kalkışları büyük sorun olmaktadır. Çünkü uçakların iniş için İstanbul semalarında veya Marmara Denizi üzerinde en az yarım saat tur atmaları ve sıraya girip bekleşmeleri büyük zaman kaybına yol açmaktadır. Ben de çok bekledim. Böyle havada uçağımız döndü durdu. Uçakların boş yere yıpranmasına, yakıt tüketiminin artmasına ve ekonomik olarak büyük zararlara neden olmaktadır. Aynı şekilde kalkış için en az 15-20 uçak tekrar sıraya girip saatlerce havalimanı pistinde uçuş sırası beklemekte. Yolcular ve mürettebat için bu tam bir çileye dönüşmekte ve büyük bir zaman israfına yol açmaktadır. Bu nedenle İstanbul 3. Havalimanı bir an önce yapılmalı ve acilen işletmeye açılmalıdır. Bakın o zaman söylüyorum. Zira böyle muhteşem bir proje tüm insanlığın yararına olacaktır. Çünkü ülkeye gelen milyonlarca turist ve İstanbul'dan ikmal yaparak dünyanın başka yerlerine uçacak yolcular burada zaman kaybetmeyeceklerdir. Dolayısıyla 3. Havalimanı bir lüks değil, artık bir zorunluluktur, bir ihtiyaçtır. Siyasi gerekçelerle 3. Havalimanı'na karşı çıkmak, yapılmasını geciktirmek veya engellemeye kalkışmak ülkeye ihanettir. Gelişme ve kalkınmaya vurulmuş büyük bir darbedir. Müslümanların güçlenmesini istemeyen şer odaklarının haince planlarına alet olmaktır. Dolayısıyla bu yanlışı yapanların hatalarından dönmesi, bir an önce dönmesi kendi lehlerine ve ülkenin de yararına olacaktır. Çevreciliği bahane ederek 3. Havalimanı'na karşı çıkmak son derece yanlıştır. Sonuç olarak İstanbul 3. Havalimanı bir an önce yapılmalıdır. Toplum bu konuda duyarlı olmalı ve projeye tam destek vermelidir. Çıkarları gereği ülkenin gelişmesini istemeyenlerin oyuncağı olan satılmış bazı karakterlerin basit ve ucuz söylemlerine itibar edilmemeli ve çevrecilik üzerinden oynanan oyunlara aldanılmamalıdır. Zira ülkenin bu tür kalkınma projelerine ve istihdam alanlarına ihtiyacı vardır. Ve dünyanın gittiği yön her yönden görülüp gerekli tedbirler çok önceden alınmalı ve uygulanmalıdır. Bu ve başka büyük projeleri planlayıp gerçekleştirmeye çalışanlara ve ülkenin kalkınması için canla başla mücadele edenlere destek vermek ve hayırlı işlerde yarış etmek bir vatan borcudur. Çünkü vatan borcu sadece askerlik yapmak değildir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.